Söyle.
Ha söyle.
Bu gene bizi bayram. Yükseldi bak yönümüz. 23 Nisan bizi en şerefli günümüz.
Ya
En şerefli günümüz. En şerefli günümüz. Gel gidelim. En şerefli günümüz.
Ne ya? Ne bana ne? Ben ikinci sınıf öğrencisim. Senin küsme hakkın yok.
Hadi oku. Pınar oku.
Bu gene bizim bayram. Yükseldi bak yönümüz. 23 Nisan bizim en şerefli günümüz. Al bayrağımı atalım gel gidelim törene. Bir teşekkür bizlere. Ne? Gel gidelim törene. Gülmeyin.
Oğlum bir sus.
Sus lan!
Oku kızım.
Başla.
Bu gelen bizim bayram. Yükseldi bak yönümüz. 23 Nisan bizim en şerefli günümüz. En şerefli günümüz. Al bayrağımı atalım gel gidelim törene. Bir teşekkür bizlere. En şeref... Bana ne? Gülmeyin bana ne?
Kim gülüyor?
Herkes gülüyor.
Hani herkes? Hangi herkes gülüyor? Hadi gülün.
Gülmüyor kızım gülmüyor. Oku kızım oku. Kimse gülmüyor. Vallahi ağzını burnunu kırar bak görün ha. Tamam başla oku kızım.
Vallahi sınıf.
Bu gelen bizim bayram. Yükseldi bak yönümüz. 23 Nisan bizim en şerefli günümüz. Al bayrağımı açalım gel gidelim. Ne?
Bağır bağır.
Gel gidelim törene. Gel gidelim törene. Bu günleri verene. Ay bak ne gülüyorsun?
Ya sen çok tatlısın Pınar ya. Vallahi bak.
Kızım.
Çok tatlı.
Güzelce okusana kızım. Sen niye öyle yapıyorsun? Hadi bakalım. Bak güzelce oku bak. Bunu televizyonlara vereceğim ben tamam mı?
Koştum
Başla başla. Gene.
Bu gelen bizim bayram. Yükseldi bak yönümüz. 23 Nisan bizim en şerefli günümüz. Al bayrağımı açalım. Gel gidelim törene. Gel gidelim törene. Gel gidelim törene. Bin teşekkür bizlere. Gel gidelim. Bin teşekkür bizlere. Bu günleri verene. Boşa gitmez bu emek çünkü hep Türk çocuğu 23 Nisan demek.
Aferin alkışla gel artık.
Ya, Allah.
Kurtuldun mu? Üzerinden büyük büyük gitti değil mi? Aferin mi? O zaman getirin.